Herkese yeniden merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımı 15-21 Haziran tarihleri arasında neler bekliyor? Bakımlar tamamıyla genele yönelik arkadaşlarım. Bireysel bir bakım kesinlikle değildir. Bu arbede ne arkadaşlar? Bu rekabet ortamı ne? Yani ortada bakın bir şey var. Dur şöyle göstereyim hemen sizlere. Ki bir sürü de yolunuz var bakın. Güzel bir süreç aslında. Bakın sanki ortada bir şey var. Ve siz iki kişi ya da 3-4 kişi kadar onu böyle bir siz çekiştiriyorsunuz ve başkaları çekiştiriyor. Ama ortadaki şey de bakın sandalyede oturuyor. Bu da direnç göstermek demek. Yani böyle almak istediğiniz bir şeyler var. Biriyle ilgili bilgi toplamak istiyor olabilirsiniz. Bir işi kapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir sınavınız vardır, onunla ilgili bir şeyler topluyorsunuzdur ya da iş yapacaksınızdır. O oluşturacağınız işle ilgili eğitim, artık ne buluyorsanız onları yapıyor olabilirsiniz. Ama sizinle birlikte bu her ne ise belki bir para, belki bir mal mülk. Sizinle beraber onun için aynı şekilde çalışan ve çabalayan birilerinin olduğu bir gruba gireceksiniz. Zor bir alım süreci olacak. Bu hafta %100 alıyorsunuz diyemem. Ama bu hafta sadece şunu göreceksiniz. Aa, ben bu aşkta, ben bu işte, ben bu ortamda demek ki yalnız değilim. Benim gibi başka rekabet eden kişiler de var diyorsunuz ve haftayı genel olarak açık olan yollar ve yeni açmaya çalışacağınız yollarla ilerletiyorsunuz. Bakın genel olarak bakıyorum ve gerek şunu görüyorum. Sizler birkaç sanki farklı konuda, bakın aşk ya da iş demiyorum, siz genel olarak düşünün çünkü terazilerde ikisi birden genellikle yürümeye istiyor bu iki konu birden. Şöyle bazı konularda böyle bir destek beklemişsiniz. Ya evet saçma olabilir demişsiniz. Ama bu aşk konusunda, bu iş konusunda ailemin, sevdiğim insanın beni desteklemesini tabii ki bekliyorum dediğiniz konularda zamanında bir destek görmemişsiniz. Şimdi sizler için bu destek görmediğiniz ama bir süreden beri kapalı tuttuğunuz aşk konuları, kapalı tuttuğunuz iş, eğitim, ürün konuları tekrar tekrar gündeme geliyor sevgili arkadaşlarım. Ve bu konuda tekrar dediğim gibi gündeme geliyor ve bu konuda hani tekrar bir şansımı deneyeyim. Aşk konusunda, iş konusunda, eğitim konusunda yine bir şansımı denemek istiyorum. Bu konuda ben çok kararlıydım ve bu konuyu ben kazanmak istiyorum. O kişinin kalbini kazanmak istiyorum. Bu konuda haklı çıkan taraf ben olmak istiyorum diyeceğiniz bir süreç.
Şöyle bir devam ediyorum. Arkadaşlarım sizlerin adında soyadında N, Z, C harf, C ya da E, C olarak gördüm daha çok. C harfi olanlar varsa sizler için birazcık, beni ne olur yanlış anlamayın ama birazcık bencil olacağınız bir zaman geliyor. Neden derseniz ortada öyle bir olay, öyle bir durum var ki yani bakın birisi size yalnızca size uzatıyor. Hani bakın şurada birileri daha var. Diyorsunuz ki aman kimse görmeden ben bunu hemen alayım. Aman kimse gelmeden hemen ilk başvuran ben olayım. Aman kimse bu kişiyi görmeden ilk adımı ben atayım ki ilk aşk hayatında vesaire gördüğü kişi ben olayım deyip böyle aman başkalarını kimseye söylemeden hemen bu işi üstünkörü halledelim. Hemen kapatalım bu konuyu gibi durumlar. Artı ya başkaları beni ilgilendirmiyor, ben bunu sadece kendim için istiyorum deyip alacağınız eşyalar. Telefon alıyorsanız aileye almıyorsunuz, kendinize alıyorsunuz. Ortadaki parayı biraz daha kendinize kullanıyorsunuz. Zamanınız varsa biraz daha aileye değil, arkadaşlara değil, kendinize, kendi eğitiminize, kendi paranıza harcamak için dışarıya çıkışınıza harcadığınızdan bahsedebilirim. Birazcık ben, ben, ben mi? Evet, birazcık ben, ben, ben olayları var. Ve şurada bakın hem açık yollarınız var hem de kapalı olan bazı yolları açmak için ikili görüşmeleriniz çok çok fazla. Ve bakın bu yolların olduğu tarafta bir aydınlanma durumu var. Gitmek istediğiniz yollar, açmak istediğiniz yeni iş kapıları, eğitim kapıları varsa, bu arada eğitim dediğimde illaki aklınıza üniversite, lise gelmesin. Çocuklarınız varsa evet onlar da gelebilir. Çocuklarınız için açtığınız bir yol olabilir. Birinin gelmesini bekliyorsanız, yolunu gözlüyorsanız evet aynı şekilde onun gelişi için de bir yol açıyor olabilirsiniz. Niyetiniz, dileğiniz varsa onların yolu da olabilir. Öyle söyleyeyim. Hani dedim ya, geçmişte kapatılmış, destek görmediğiniz bir olay tekrar gündeme gelecek ve bu sefer destek aramıyorum. Ben bizzat bunu kendim halledeceğim. Kimsenin beni pofpoflamasına ihtiyacım yok dediğiniz ve yine başkalarına ihtiyacım yok deyip ben kendime yeterim durumu ortaya çıkacak. Ha, bu da birazcık etrafça şöyle anlaşılabilir. Aa, terazi burcu daha önceden bize ihtiyacı vardı. Hani desteğimize hiç sormadı bize bile fikrimizi. İşte ben onun sevgilisiyim, bana niye hiç fikrimi sormadı gibi böyle sanki egoistmişsiniz gibi anlatılabilirsiniz. Başkasından duyacağınıza benden duyun. Kötü olan ben olayım. Hani yanlış anlamayın beni. Ben başkalarının size karşı olan tavrına bakıyorum.
Sizin gözünüzden bu hafta ben kendime çalışacağım arkadaş. Ben paramı kazandım. O zaman ilk önce benim isteklerim diyorsunuz. Kötü bir şey yapmıyorsunuz. Güzel bir şey kendiniz için yaşıyorsunuz. Ama çevrenizdeki kişilerce birazcık yanlış anlaşılabilirsiniz. Hiç kafanıza takmayın arkadaşlar. Başkaları ne düşünürse düşünsünler. Boş verin, arkanızdan parası var. O parası bir buldu bilmem ne oldu ona diye boş verin ya, paranız var konuşsunlar, hiç önemli değil. Ya da aşkı buldu bizi unuttu. Bulmuşum, ne yapacağım, bütün gün sizle mi takılacağım? Diyeceğiniz durumlar var. Birazcık kendinize vakit ayırıyorsunuz. Herkes sizin onlara vakit ayırmanızı bir ikram olarak değil bir görev olarak belirledikleri için şimdi birazcık kendinize, hanenize dönünce de insanlar birazcık aa bizi bıraktı gibi durumlar olabilir. Aman boş verin, takmayın. Hadi bakalım dilekler dilensin. Ne kadar hızlı, ne kadar güzel, ne kadar ne kadar güzel. Ne güzel akıyor, görüyor musunuz? Hiçbir engele takılmadı. Şükürler olsun. Herkes için hayırlıysa şayet dilekleriniz kabul olsun diyelim arkadaşlarım. Şöyle bir tabağa bakalım. Tabak ne kadar da karışık. Aslında karışık değil. Kafanız çok karışık. Hani az önce demiştim ya, adında E, C olanlar, E mi C mi anlayamamıştık. Bakın burada sizin de beraber hanede, adında, soyadında A, E, K ya da R harflerini barındıran birisi var mı? Bakın ikinizde de şu harfler birlikte olacak demiyorum. En azından ikinizde de birer tane bu söylediğim harflerden olması gerekiyor. İkiniz birleşiyorsunuz. Az önce dedim ya, iki kişi bir araya gelip ikili ilişkilerde konuşma sağlıyorsunuz. Bu eski partner de olabilir, kardeşiniz de olabilir, ana baba da olabilir. Patronla bir şey konuşacaksanız evet o da olabilir, öğretmeniniz de olabilir. Bu harfler ikiniz de ortaksa şayet bu harfleri barındıran siz artı birisini daha düşünüyorsunuz. Beraber bir soru işaretine cevap buluyorsunuz. Bu biraz da beni yanlış anlamayın ama gizli. El altından şak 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 şak. Aman ya boşver kimseye söyleme ki az önce de söyledim. Biraz daha kendiniz için bir şeyler yapıyorsunuz. Ya başkasına söyleme. Bırak biz ikimiz gidelim tatile. Boş ver onları. Onlara haber verme. İkimiz çıkalım arkadaşım gibi bazı durumlar olabilir. Ve böyle bir dileğiniz varsa birisiyle böyle ortak ya da annenize dersiniz ki aman onlara haber verme, onlar gelmesin. Biz ikimiz gidelim gibi böyle düşünceler var. Evet, birazcık gizli, birazcık böyle saklı, gizli bilgili işler hallediyorsunuz güzel arkadaşlarım.
Bir de birazcık mide problemleri çıkmış. Kilolusunuz ya da zayıfsınız demiyorum. Çeşitli mide problemleri çıkmış. Bu sizin birazcık yeme tarzınızın değişmesinden kaynaklı bazı problemler gündemde olma ihtimali var. Bakın şurada bacakları birleşmiş birisi var. Bu bir adam. Birazcık kilolu. Yani ya yeni yeni kilolu, birazcık kilolanmış dersiniz ya da kilo yeni yeni veren bir insan bu. Ve bu kişi sizi şu anda uzaktan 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 izliyor. İzlediği süreçte de kilo olarak, fiziksel olarak bazı değişiklikler olmuş. Bu bir erkek, öyle söyleyeyim. Bu bir erkek. Yaşça da sizden büyük. Hani küçük erkek kardeş falan değil. Sizden yaşça büyük bir kişi sizi izliyor. Diyeceksiniz ki neyimi izliyor? Valla sadece şu anda izliyor ve karşısında da bir yaratık var yani. Hani herhangi bir hayvana da benzetemedim açık söylemek gerekirse. Daha doğrusu eğer şunu siz olarak baz alırsak elinizde avucunuzda ne var? Ondan sonra hayatınızda neler değişti? Ne yaptınız? Belki eski bir patrondur. Benden sonra yükseldi mi düştü mü? Öğretmeninizdir, takip ediyordur. Eski sevgilidir, eski eştir, abidir, babadır. Sizi takip etme ihtimali var. Takip etme dediğimde kötü manada değil. Hayatınızda neler değişti? Şöyle uzaktan bir size bakıyor. Belki eski partnerdir. Hayatınıza şöyle bir bakıyordur. Benden sonra başkasını buldu mu diye. Olma ihtimali var. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde ama bir tane daha dileğiniz birikti. Kısmetlisiniz arkadaşlar, ben size söylüyorum. Sırf yolları görmek bizim için yeterliydi. Bakın her bir seferinde her bir güzellik konuştuk. Bir adam var size bakıyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dedik. Kötü olmadığını söyledik. Gene bir dileğiniz aktı. Vallahi güzel olaylar sizi bekliyor. Değerlendirirseniz tabii ki kazanırsınız. Onu söyleyeyim ve fincan artı tabak birbirini birçok konuda da destekledi zaten. Şu yolları açmak artık şart oldu sizlere. Benim sizler için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.